Bilim tarihinde bir ilk, ulu kurt geri döndü. 12.500 yıl önce tükenen ulu kurt türü genetik mühendislik ve klonlamayla yeniden hayata döndürüldü. Bozkurt genleriyle yaratılan bu melez tür, ekosistemleri yeniden canlandırma yolunda büyük bir adım. Uzmanlar bu tür çalışmaların ekosistemlerin dengeye kavuşmasına yardımcı olabileceğini belirtiyor.
Tarihte yaşamış en büyük kurt, ulu kurt, yaklaşık 150 kilogram ağırlığa ulaşabilen muazzam bir güce ve keskin avcı içgüdülerine sahip eşsiz bir yırtıcıydı. Devasa çenesi, olağanüstü kas yapısı ve inanılmaz dayanıklılığıyla doğanın en korkusuz avcılarından biriydi. Türkiye'nin en büyük kangalları bile ne gücüyle ne de heybetiyle onunla boy ölçüşemezdi. Günümüzde yaşasaydı onu sokakta yanınızda gezdirir miydiniz? Ya da karanlık bir gecede aniden çalıların arasından iki parlayan gözün size kilitlendiğini fark ettiniz. Ağır adımlarla yaklaşan devasa gölge nefesini hissedebileceğiniz kadar yaklaştı. O artık sizi avı olarak seçti. Ne yapardınız?
125 bin yıl önce yaşamış olan ulu kurtlar geri mi döndürüldü? Ulu kurtlar Kuzey ve Güney Amerika'da yaşamış, nesli tükenmiş bir köpekgil türüdür. Modern kurtlardan daha iri bir yapıya sahip olan bu tür ortalama 65-80 kilo ağırlığında ve 1,5-2 metre uzunluğundaydı. Büyük kafatası, güçlü çeneleri ve kemik kırmaya uygun dişleriyle dikkat çekiyordu. ABD merkezli biyoteknoloji şirketi Colossal Biosciences, ulu kurtları genetik mühendislik yöntemleriyle geri getirme projesini uyguladı. DNA için 13 bin yıllık diş ve 72 bin yıllık kafatası gibi fosillerden elde edilen genetik materyal kullanıldı. Günümüzde yaşayan gri kurtların genleri ulu kurt DNA'sına uyarlanarak 20 genetik değişiklik yapıldı. Büyük ırk evcil köpekler sezaryenle doğum yapan taşıyıcı anneler olarak kullanıldı. Sonuç olarak 3 yavru dünyaya geldi. Ulu kurtların fiziksel özelliklerini taşıyor ancak genetik olarak %99.5 gri kurtla aynı. Yani bunlar ulu kurt görünümlü gri kurtlar açıkçası. Şu anda 2000 dönümlük gizli bir koruma alanında gözlem altındalar ve doğaya salınma planlı.
Bilim tarihinde bir ilk, ulu kurt geri döndü. 12.500 yıl önce tükenen ulu kurt türü genetik mühendislik ve klonlamayla yeniden hayata döndürüldü. Bozkurt genleriyle yaratılan bu melez tür, ekosistemleri yeniden canlandırma yolunda büyük bir adım. Uzmanlar bu tür çalışmaların ekosistemlerin dengeye kavuşmasına yardımcı olabileceğini belirtiyor.
Ulu kurt geri döndü. Bilim insanları onu gerçekten geri getirdi. 2011'de keşfedilen antik bir diş. Ve şimdi 2025'te bir ulu kurt yeniden doğdu. Kolosal adlı bir biyoteknoloji şirketi 12.500 yıl önce nesli tükenen bu canavarı geri getirdi. CRISPR'la DNA'sını düzenlediler. Bir bozkurdu devasa bir ulu kurda dönüştürdüler. İsimleri Romulus, Remus ve Khaleesi. Ama bu sadece başlangıç. Bilim insanları sırada mamut, dodo ve hatta Neandertaller olduğunu söylüyor. Genetikle oynuyorlar. Tarihi tersine çeviriyorlar. Ve sen bunlardan biriyle karanlık bir ormanda karşılaşırsan kaçamazsın. Çünkü bu şey artık doğa yasalarına bağlı değil. Bu geri döndürüldü.